Bir tavuk olup bu çukurun üzerinden kaymaya çalışsam da asla geçemem.
Kendimi bir kardan adam olarak gizlemek çok daha iyi. Bana saldırmak için bir sebepleri yok ve sanırım bu sadece endermanlarla işe yarıyor.
Bu sefer hepsini yeneceğim. Yok edici saldırılarla her şey daha kolay oluyor. Hazırım zombiler! Kötü kaybettim.
Onların sayısı çok fazla. Sadece üzerlerinden atlamaya çalış. Kurbağa bunun için mükemmel. Buraya düştüm ama hala hayattayım. Zıpla zıpla. Hayır, yakındı.
Beni ikna etmeye çalışma. Onları yeneceğim. İşte gidiyorum. Daha güçlü ve daha sert. İkinci tura gidelim. Hareket etmeme bile izin vermeyecekler. Yine çok kötü kaybettim.
Bu sefer keçiyle gideceğim. Daha uzun olduğu için oradan çıkabileceğim. Buraya atladım. Çabuk ol. Keçi yeterince yükseğe zıplayamaz. Yine kaybettim.
Slime bu dört bloğu geçebilir. İzle ve öğren akıllı adam nasıl yapıldığını.
Çok aptalca atlamayacağım. Örümcekle tırmanacağım. Hadi gidelim ve zaten duvardayım. Gidiyorum ve bunu nasıl başardılar?
Ciddi olma zamanı geldi. Şimdi bakalım tüm bu bağlantılı biyoda açılan güçle çukuru atlatabilirim ve buraya nasıl geldin?
Hiç önemli değil çünkü beğen butonuna tıklamazsan 12 yaşına gelmeden kel kalacaksın.
Hepsi tamam, kazandım.